Aynadaki Yabancıya Selam. Elinizde tuttuğunuz bu kitap, size duymak istediğiniz o konforlu masalları anlatmak için kaleme alınmadı. Bu bir teselli kitabı değil. Bu, üzerine beton dökülmüş vicdanların, saniyeler arasına sıkıştırılmış hayatların ve birer istatistik nesnesine dönüştürülmüş insan onurunun otopsi raporudur. Bu metinlerin her birini defalarca, bıkmadan ve her seferinde içeriği en baştan ilmek ilmek değiştirerek yazdım. Çünkü bu çağın sağırlığına karşı tek bir cümle yetmezdi. Hakikati her defasında başka bir kıyafetle huzurunuza çıkardım ki, alışkanlığın o uyuşturucu etkisinden sıyrılıp, her satırda yeni bir sızıyla uyanabilisiniz. Bizler, adına modernite dediğimiz o devasa ve ışıltılı laboratuvarın içinde, kendi ruhumuzu hangi ara birer maliyet kalemine dönüştürdüğümüzü fark etmedik. Komşumuzun sessiz feryadını dikey yalnızlıklarımıza gömdük. Çocukluğumuzu sınav kağıtlarının soğukluğuna hapsettik ve adaleti sadece gücü yetenin giyebildiği pahalı bir elbiseye çevirdik. Sokaktaki dilsiz dostumuzun yaşam hakkını sterilizasyon kılıfıyla tartıştık. Emeğin kutsallığını birer banka dekontunun insafına bıraktık. Bu kitap, bilginin kurnazlık karşısında, şifanın performans puanları karşısında ve merhametin beton bloklar karşısında uğradığı o büyük bozgunun kaydıdır. Burada okuyacağınız her yazı, aslında çoktan bildiğiniz ama üzerini bir şey olmaz vurdumduymazlığıyla örttüğünüz o sızlayan hakikatlerin yankısıdır. Tarihler değişebilir, isimler silinebilir ama bu ısrarlı yazma çabasının altındaki o ana fikir sabittir. Biz, insan olma ortak paydasını yeniden hatırlamadığımız sürece, bu çürüme her sabah soframıza oturmaya devam edecek.
Şimdi eğer hazırsanız, o camdan saraylarınızın pencerelerini biraz aralayın. Dışarıdaki o vahşi ama gerçek dünyaya, o hırpalanmış ama hala nefes alan ruhlara ve en önemlisi, defalarca yeniden yazılan bu uyarıların içinde unuttuğunuz kendinize bakma vaktidir. Çünkü bu bir son değil. Sökülen her dikişin ancak yaranın büyüklüğünü kabul ettiğimizde yeniden dikilebileceğine dair sert bir hatırlatmadır. Hoş geldiniz, aslında hiç terk etmediğiniz o karanlık aynaya ve o aynaya yansıyan zifiri karanlığa. Size ne vaat etmiyorum? Size bir kurtuluş reçetesi sunmuyorum. Size sahte huzurlar, ucuz teselliler vaat etmiyorum. Ben sadece bugünün kokusunu alıp yarının muhtemel manşetlerini, yani kendi ellerimizle inşa ettiğimiz o kanınksanmış dehşeti yazıyorum. Düşünün. Çünkü durduğunuz ve sorguladığınız o an sadece birer kullanıcı olmaktan çıkıp yeniden insan olduğunuz andır. Şimdi sayfayı aşağı kaydırın. Ama sakın o düşünme eylemini terk etmeyin. Zira bu karanlıkta yolunuzu bulacak olan tek şey o tozlanmış vicdanınızın cılız ışığıdır. Zifiri, ışığı açtığınızda kendinizi bulmanız dileğiyle.